Merhaba arkadaşlar, bugün dondurma yapıyoruz. Dondurma için 2 litre sütümü tencereye aldım. 1 su bardağı şekerimi ekliyorum. 1 paket kremamı ekliyorum çiğden. Ve 3 dakikaya yakın tüm malzemelerin karışmasına, şekerin erimesini sağlayana kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını yaktım. Şekerim eridi. Süt kaynamaya başladı. Altını kıstım. 1 ya da 1,5 saat kadar bunu bu şekilde kaynatacağım. Ara ara karıştıracağım yine bu şekilde. Dondurmamız buzlu olmasın diye buharın tamamen çıkmasını sağlayacağız bu işlemi yaparaktan. Ara ara muhakkak karıştırmayı ihmal etmeyin. Sütün kaynaması çok önemli arkadaşlar. Hatta dondurmanın püf noktası da diyebiliriz. İçerisindeki sütün buharlaşmasını sağlayacak bu şekilde. Aynı zamanda dondurmamız da buzlu olmayacak. Yani içerisinde buzlanma olmayacak dondurmamızın. Kaynama işlemimiz bitti. 1,5 saat kadar kaynattım sütümü. Çok az ılısın. Ilıdıktan sonra şöyle süzgeçten geçireceğim ve oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim sütümün. Dondurmamızı bu şekilde süzüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten süzgeçten çıkıyor. Bütün yağları burada kalsın diye, yani dondurmanın içerisinde pütürtülük olmasın diye. Çünkü krema da ekledik. Sütüm de biraz yağlıydı. İçinde muhakkak pütürtülükleri olacaktır. Ondan dolayı bu şekilde yapıyorum. Soğumuş olan sütümüzden bir bardak şu şekilde ayırıyorum. Normal süt kullanmıyorum. Onun çünkü içindeki su oranını yeterince buharlaştırmadığımız için. Şöyle kabıma alıyorum bir bardak. Daha sonra krem şantiyi koyuyorum. Ve krem şantimi bu şekilde köpürtüyorum. Krem şantim kıvam aldı. Şu şekilde. Krem şantiyi hazırladım. Şimdi soğuyan sütümüzün içerisine ekliyorum ve blenderla çekiyorum. Krem şantiyi de ekledim. Bu şekilde parçalayıcımızla tamamen karışmasını sağlayacağım tüm karışımın.
Dondurmam tamamen karıştı. Hatta bakın köpürdü şöyle. Tam istediğim kıvamı aldı. Normal çırpıcıyla da yapabilirsiniz ama bu şekilde olursa hem köpürüyor hem tamamen pürüzsüz bir kıvam almış oluyor. Şu an dondurmam hazır. Bunu bu şekilde dolaba atacağım. Kıvamı da göstereyim size. Şöyle. 4 saat bu şekilde buzlukta bekleteceğim. 4 saat dolabımızda beklettiğimiz, derin dondurucu beklettiğim dondurmaları çıkardım ve yine mikserden, blenderdan geçiriyorum bu şekilde. Tamamen blende ettim. 4 saat tekrardan dolaba ekleyeceğim ve 4 saat sonra tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Dondurmamı çıkarıyorum. Tekrardan mikserle blend edeceğim. İkinci blend edişim bu. Tabii çok zorlamayın. Bu şekilde patlayabilir. Dondurma tam kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Çok güzel oldu dondurmam. Tekrardan buzluğa atacağım. Dondurmamız 3 saat bekledi tekrardan dolapta. Yine blenderdan geçireceğim. Dondurmam hazır. Kıvamı çok güzel oldu. Şu şekilde. Toplamda 3 kere dolaba koyduk. 4 saat, 3 saat ve 3 saat aralıklarla 3 kere blenderdan geçirdik. Bu şekilde. Şimdi tekrar dolaba koyacağım, buzluğa koyacağım ve dondurmam hazır. Afiyet olsun. Arkadaşlar dondurmam hazır. Artık dolaba tekrardan koyup servis yapacağım bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Ben de ilk defa yapıyorum. Ve şimdiye kadar niye yapmamışım diyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Yani birçok yerde yediğim hazır dondurmadan bile daha güzel oldu diyebilirim tadı. Videomu izleyip sizler de yaparsanız şimdiden sizlere de afiyet olsun diyorum. Katkıda bulunursanız beğeni ve yorumunuzda da çok sevinirim. İyi günler, afiyet olsun herkese. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün pratik bir şekilde evde en kolay yolundan dondurma nasıl yapılır hep birlikte yapacağız. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün dondurma yapacağım. Dondurma için malzemelerim: 2 litre sütümü tencereye aldım. Bir çay bardağı. Merhaba arkadaşlar, bugün dondurma yapıyoruz. Dondurma için 2 litre sütümü tencereye aldım. Bir su bardağı şekerimi ekliyorum. Bir paket kremamı ekliyorum çiğden.
Ve 3 dakikaya yakın tüm malzemelerin karışmasını, şekerin erimesini sağlayana kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını yaktım. Şekerim eridi. Süt kaynamaya başladı. Altını kıstım. 1 ya da 1,5 saat kadar bunu bu şekilde kaynatacağım. Ara ara karıştıracağım yine bu şekilde. Dondurmamız buzlu olmasın diye buharın tamamen çıkmasını sağlayacağız bu işlemi yaparaktan. Ara ara muhakkak karıştırmayı ihmal etmeyin. Sütün kaynaması çok önemli arkadaşlar. Hatta dondurmanın püf noktası da diyebiliriz. İçerisindeki sütün buharlaşmasını sağlayacak bu şekilde. Aynı zamanda dondurmamız da buzlu olmayacak. Yani içerisinde buzlanma olmayacak dondurmamızın. Kaynama işlemimiz bitti. 1,5 saat kadar kaynattım sütümü. Çok az ılısın. Ilıdıktan sonra şöyle süzgeçten geçireceğim ve oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim sütümün. Dondurmamızı bu şekilde süzüyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi zaten süzgeçten çıkıyor. Bütün yağları burada kalsın diye, yani dondurmanın içerisinde pütürtülük olmasın diye. Çünkü krema da ekledik. Sütüm de biraz yağlıydı. İçinde muhakkak pütürtülükleri olacaktır. Ondan dolayı bu şekilde yapıyorum. Soğumuş olan sütümüzden bir bardak şu şekilde ayırıyorum. Normal süt kullanmıyorum. Onun çünkü içindeki su oranını yeterince buharlaştırmadığımız için. Şöyle kabıma alıyorum bir bardak. Daha sonra krem şantiyi koyuyorum. Ve krem şantimi bu şekilde köpürtüyorum. Krem şantim kıvam aldı. Şu şekilde. Krem şantiyi hazırladım. Şimdi soğuyan sütümüzün içerisine ekliyorum ve blenderla çekiyorum. Krem şantiyi de ekledim. Bu şekilde parçalayıcımızla tamamen karışmasını sağlayacağım tüm karışımın.
Dondurmam tamamen karıştı. Hatta bakın köpürdü şöyle. Tam istediğim kıvamı aldı. Normal çırpıcıyla da yapabilirsiniz ama bu şekilde olursa hem köpürüyor hem tamamen pürüzsüz bir kıvam almış oluyor. Şu an dondurmam hazır. Bunu bu şekilde dolaba atacağım. Kıvamı da göstereyim size.
Anne!
Şöyle. 4 saat bu şekilde buzlukta bekleteceğim.
Anne!
4 saat dolabımızda beklettiğimiz, derin dondurucu beklettiğim dondurmaları çıkardım ve yine mikserden, blenderdan geçiriyorum bu şekilde. Tamamen blende ettim. 4 saat tekrardan dolaba ekleyeceğim ve 4 saat sonra tekrar aynı işlemi uygulayacağım. Dondurmamı çıkarıyorum. Tekrardan mikserle blend edeceğim. İkinci blend edişim bu. Tabii çok zorlamayın. Bu şekilde kopmayabilir. Dondurma tam kıvamını aldı. Gördüğünüz gibi şu şekilde olacak. Çok güzel oldu dondurmam. Tekrardan buzluğa atacağım. Dondurmamız 3 saat bekledi tekrardan dolapta. Yine blenderdan geçireceğim. Dondurmam hazır. Kıvamı çok güzel oldu. Şu şekilde. Toplamda 3 kere dolaba koyduk. 4 saat, 3 saat ve 3 saat aralıklarla 3 kere blenderdan geçirdik bu şekilde. Şimdi tekrar dolaba koyacağım, buzluğa koyacağım ve dondurmam hazır. Afiyet olsun. Arkadaşlar dondurmam hazır. Artık dolaba tekrardan koyup servis yapacağım bu şekilde. Gerçekten çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Ben de ilk defa yapıyorum. Ve şimdiye kadar niye yapmamışım diyorum. Gerçekten muhteşem oldu. Yani birçok yerde yediğim hazır dondurmadan bile daha güzel oldu diyebilirim tadı. Videomu izleyip sizler de yaparsanız şimdiden sizlere de afiyet olsun diyorum. Katkıda bulunursanız beğeni ve yorumunuzda da çok sevinirim. İyi günler, afiyet olsun herkese.